Kanala hoş geldiniz. Hepinize selamlar. Ee, dün bir tane bilgisayarımız geldi. Temizliği ve bakımı yapılacak. Şöyle gördüğünüz gibi ön taraf fanlar falan tozla dolmuş. Aynı şekilde içeri baktığım zaman da işlemci fanında ve ekran kartı fanında, şu an gözükmüyor ama birazdan açacağım içini. Ee, bir dolma durum var. Termal macun bakımı yapacağız. Toz bakımı yapacağız. Ama ilk etapta tabii ki de sistemin çalışırlığını test ediyoruz. Hadi başlayalım. Evet, şu an sistemi çalıştırdık. Fan sesi var hafif. Temizledikten sonra bu ses ortadan kalkacaktır. Yavaşlama şikayetiyle geldi. Şifre varsa zaten bakamayacağız. Sökelim. Toz durumuna daha yakından bakabiliriz. Gördüğünüz üzere işlemcinin içi dolmuş. yüzde yüz ihtimalle termal macunda kuruma vardır. Aynı şekilde egzoz fanının da tozunu görüyorsunuz. Aynı şekil ön taraftaki fanlarda da problem var. Burada bir adet hard diskimiz var. Ee, S S D büyük ihtimalle arkada vardır. Sökmeden göremeyeceğiz. Bu da ekran kartı. Ekran kartının perdeleri de full dolmuş. Yani bu parçaları sökerek devam edeceğiz. Bazılarını dışarıda temizleyeceğiz. Fanları da aynı şekilde yağlayacağız, sesin kesilmesi için. Ekran kartımız G T X bin altı yüz altmış Super Overclock modeli. Şimdi bunu bir kenara aldık. İşlemci fanını da sökmemiz gerekiyor. Vidaları e, sökmeme rağmen hani bir atma durumu olmadı. Ya bu şuna işarettir. Fan bloğu büyük ihtimalle işlemcinin üzerine yapışmış termal macundan dolayı. Kurumuş. <clears throat> Bunu e, direkt yukarı doğru çekip kaldırırsanız e, büyük ihtimalle işlemciye zarar vereceksiniz. O yüzden ilk önce şuradan RAM'i koruma altına alacağım ben.
Bu RAM konusuna aynı ayrı bir değineceğim. RAM konusu ayrı bir muhabbet. Şimdi fanın kablosunu da çıkardım. Şöyle yavaş yavaş sağ sol yaparak gideceğim. Ya şu anda heh, bak şu an geldi. Şimdi siz bunu sağ sol yapmadan direkt böyle asılıp yukarı doğru alırsanız büyük ihtimal işlemci de yuvasından çıkacak. Sonrasında siz tekrardan böyle çıkmadı mı acaba falan yapıp ileriye bastırdığınız zaman işlemcinin pinlerini yamultursunuz. Onun için bu e, sadece stok soğutucu için geçerli değil. Kule tiplerinde daha çok yaşanan bir durum. Zaten gördüğünüz gibi hiçbir termal macun kalmamış. E, sıvı soğutucuda da aynı şey geçerli. Kule tipinde de aynı şey geçerli. Stok soğutucuda da aynı şey geçerli. E, burada çok temkinli davranmak lazım. Yani şöyle yakından da gösterirsek ilginç bir şekilde böyle üstüne bir şeyler de karalamışlar, yazmışlar. Termal macun namına hiçbir şey kalmamış artık. Yanları yine toz içinde. Bu fandan kaynaklı olan bir şey. Çekmiş. Bunların hepsinin tabi temizliğini yapacağız. Şu anda ekran kartımızı ve işlemci fan bloğumuzu sökmüş bulunmaktayız. Evet, şurada görüldüğü üzere bir S S D'miz var ve bir terabaytlık Western Digital hard diskimiz mevcut. Şimdi power supply'ı bir sökelim. Temizliğe ondan başlayalım. Tabi power çıkınca altındaki yere ulaşım sağlanmış oldu. Şimdi oranın da tozunu bir iyice alalım. Sonra da power supply'a geçeceğiz. Şimdi power'ın bulunduğu bölüm artık pırıl pırıl. Power'ımızda da şöyle bir toz durumu var. Aynı şekilde içine de baktığımız zaman çok fazla toz aldığını görüyoruz. Şimdi bunu söküp bakımını yapacağız. Evet, power'ımızın hali bu. Açıldıktan sonra aşırı şekilde toz çekmiş. Şimdi bunu halledeceğiz. Sisteminize güç veren parçanın temizliğine mutlaka özen gösterin. Çünkü en çok atlanan şeylerden biridir. Ee, güç kaynağı kesinlikle temizlenmeli.
Şimdi bu temizlerken, sökerken çok fazla toz dökmesin yap diye yapmış olduğum temizlik. Şimdi bunu tabii ki de sökeceğiz. Tam anlamıyla bir temizlik yapacağız bunu. Şimdi gelelim yağlama işlemine. Biliyorsunuz e, burada bazen tıpalar oluyor, onları açmanız gerekiyor. Ama bazılarında da bu olmuyor mesela. Olmadığı zamanlarda ne yapacağız? Şöyle V D kırk vari bir şey var. E, koruyucu yağlayıcı spreyim. Onu böyle araya, metali görüyorsunuz. Çok değil, bir iki pıs yapıp elimle böyle döndürüyorum. Yani mesela şu an kasada ses yapan fan buysa yüzde seksen ihtimalle bu ses kesilmiş olacak. Şimdi üretici e, dört yüz wattlık bir power koymayı uygun görmüş bu sistemde. E, işlemci ekran kartını söylemiştim zaten. İşlemcisi de Ryzen beş üç bin altı yüzmüş. Tam böyle kafa kafaya gelecek seviyede. E, bir ekran kartı değiştirip ki Ryzen beş üç bin altı yüz, Intel Arc A yedi yüz elli, efendime söyleyeyim R T X üç bin altmış tarzı ekran kartlarını bile doyurabiliyor. Tabi dört yüz watt o zaman yetmeyecek. Hatta belki beş yüz watt bile yetmeyecek. altı yüz watt bile almak gerekebilir. Şimdi geldik ekran kartına. Ekran kartını da sökeceğiz. Yalnız şöyle bir durum var. Ee, ben her bilgisayar bakımı yaptığımda yeni ekran kartı alan arkadaşlara söylüyorum. Yani ekran kartınızın garantisi bitmemişse, ki güvenlik braketi buradadır. Ee, kartınızı iki sene süreçte temizletmeyin. Ama bu arkadaşın garantisi bitmiş. Onun için abi, e, şey yapalım dedi. Temizleyelim dedi.
Yine aynı şekilde işlemcide olduğu gibi bu blok da yapışıyor. Dikkatli olmak lazım. Ee, direkt düz olarak asılmayın. Şu kısmı da elinizle dokunmamaya özen gösteriyorsunuz. Bunu hafif böyle çekerek yapıyorsunuz ve fanı bu şekilde, bloğu bu şekilde ayırmış oluyorsunuz. Ee, görünen o ki termal macunumuzda ciddi kuruma var. Şöyle fanını da sökelim. Söktük. Netlerse şöyle ciddi bir kuruma var. Tabii ki de termal macunu değiştireceğiz. Tabii ilk önce tozunu alalım tekrardan. Şimdi bu termal macunu buradan kazıyarak çıkarmamız lazım. Ama öyle taşlaşmış ki zor gelecek. Onun için de bir yöntemimiz var. Hemen şöyle bir elektronik kart temizleme spreyimiz var. Üstüne birazcık sıkıyoruz. Sonrasında da bir peçete yardımıyla bunu sildiğimiz zaman şu şekilde kolayca çıkacaktır. Kalıntı kalmayacak şekilde burayı temizlemiş olduk. Termal macun için sürmek için hazır.
Şimdi RAM'imiz de tozlanmış. Fanın şöyle ufak bir tozunu alalım. Hatta aşırı yok, ıslak mendille de buna girebiliriz. Sıkıntı yok. Hemen bunu ıslak mendille bir silelim. Yağlamasını ufak yapıyoruz. Ön taraftaki üç fan da aynı şekilde temizlendi. Şimdi işlemcimize termal macun uygulaması yapacağız. İşlemci montajımızı yaptık. Fan montajı daha doğrusu. Şimdi RAM'imizin de montajını yapıyoruz. Ve ekran kartı montajını yapıp işi bitiriyoruz. Şimdi sistem montajımız tamamlandı. Bu sistemle alakalı iki tane sorun var. Birincisi e, geliştirmeye çok açık bir sistem. Ekran kartı konusunda yüksek bir şey takıldığı zaman power supply yetmeyecek güç olarak. Onun için beş yüz altı yüzlük bir şey takmak gerekecek. beş yüz bile kurtarmayacak. İşlemci güzel. Ryzen beş üç bin altı yüz var. E, günümüzde hala çok ciddi şekilde kullanılan bir işlemci. En büyük sorunsa RAM. E, bu RAM tek slot. on altı gigabayt RAM bile olsa, e, işlemcinin gerçek performansını vermeyecek. Şimdi sistemimizi toparladık. İyi parlatmışız.
Şimdi son olarak temizlediğimiz sistemi kontrol ettiğimizde dört adet virüs programı olduğunu gördüm. Bunun bir tanesi tabii ki de yeterli sistem. O yüzden şey yapıyor, ağırlaşmış. Ekran kartı sürücüsünü güncelledik. Eksik birkaç program vardı. Bu WinRAR yazılımı gibi. İşte Office programı yok. Bunu kullanacak olan zaten küçük bir çocuk. O yüzden rahat bir şekilde hem kullanıp hem derslerinde de yardımcı olacak şekilde Office yazılımını da kurmuş olduk. Sonrasında bazı parçaların bakımını yaptım. Mesela S S D'nin bakımını yaptım. Şöyle ki H D Sentinel diye bir yazılım var biliyorsunuz. Sağlık oranını kontrol ettim. Eğer takılma bundan mı kaynaklanıyor acaba diyerekten. Windows Update'i kontrol ettiğim zaman birkaç güncelleme olduğunu gördüm. Bunları da hallettik. Sonrasında e, belki bilirsiniz çalıştır kısmına temp, yüzde temp yüzde ve prefetch tarzı temizleme işlemleri var. Bu çok sık yapılmaz. Ayda bir kere yapılması lazım kalıntı dosyaları silmek için. E, finalde de baktığım zaman e, Euro Truck Simulator ikiye girdiğimde en yüksek ayarlarda yetmiş yetmiş beş F P S arasında sıcaklıklar işlemci olarak elli elli beş seviyelerinde, ekran kartı ise yetmiş seviyelerinde seyrediyor. Normal bir değere şu anda sahip. Herhangi bir takılma, kasması, donması kalmadı. Temizlik tabii ki de faydalı. Ancak bu yapmış olduğumuz program yükseltmeleriyle de canavar bir hale sistem gelmiş oldu şu anda. Yani bu e, yan programlar mesela yüklüyorsunuz bazen. O yüklediğiniz programların yanında atıyorum e, Norton antivirüs, McAfee gibi acayip acayip programlar oluyor. Bunları yüklememeye dikkat edin çünkü sistemlerinizin kasmasına sebep oluyor. Ee, başka bir şeye değinecek olursak dediğim gibi, e, tahmin ettiğim gibi daha doğrusu on altı gigabayt RAM çıktı. E, keşke sekiz çarpı iki olsaymış Ryzen beş üç bin altı yüz için. E, bir sıkıntımız o. Bir de stok soğutucu olması problem. E, sıcak olduğu için stok soğutucu Ryzen beş üç bin altı yüz gibi ısınan bir işlemcide Araç geçiyor, bir dakika. Isınan bir işlemcide sıkıntı çıkarıyor. Ya kule tipi ya da bir sıvı soğutucuya geçilmesi lazım. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir sistem temizliğinde, bakımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.